Kitabımı doğru kullanıyorum köşesinde senle beraber muhteşem bir kitap tanıyacağız evladım.
Hangi kitap hocam?
Beşinci sınıf Zoru Bankası Tüm Dersler kitabını tanıyacağız. İçeriği nasıl, zorluk seviyesi nedir? Senle beraber Zoru Bankası'nın tüm detaylarını öğreneceğiz. Ama sana daha önce bir şey anlatmak istiyorum evladım.
Nedir hocam?
Kitabın bir hikayesi var aslında.
Nasıl yani?
Zoru Bankaları veya diğer kitaplarımızın her birisinin bir hikayesi olduğu gibi Zoru Bankası'nın da süper bir hikayesi var. Bundan beş sene önce, yani tam beşinci sınıf gibi beş sene önce biz oturduk, düşündük, dedik ki ya öğrencilerimizin bazıları gerçekten de en yükseği hedefliyorlar. Yani bütün derslerde en iyi dereceleri, en iyi netleri, en iyi sonuçları hedefliyorlar. Yazılılarında hep yüz almak istiyorlar. Ve bu öğrenciler belli kaynakları çözdükten sonra bize de bir sürü yorum geldi. Dediler ki ya biz birazcık daha birazcık zorlayıcı kaynaklar verir misiniz bize dediler.
Kimmiş hocam öğrenciler?
Bu öğrencilerden bir sürü yorum geldikten sonra biz de dedik ki ya bir şey yapmamız gerekiyor ama nasıl bir şey yapalım, nasıl bir şey tasarlayalım? Tamam biliyoruz hani öğrenciler zor kaynak istiyor ama hani belli bir aşamada da normal soruların da olduğu, zor, zor sorularla beraber olduğu böyle değişik bir fikir bulalım dedik ve Zoru Bankası'nı ortaya çıkardık. Zoru Bankası'nda aslında temel olarak sağ sayfalarını bu zorlanmak isteyen öğrenciler vardı ya bize yorum atıyorlardı.
Evet evet.
Onları zorlamak için zoru olarak tasarladık. Ve bu zoru soruları aslında mor sayfalara bastık evladım benim. Çünkü zor demek hani birazcık mor, mor hani morartmak gibi aslında oradan böyle esprili bir şey olsun diye istedik.
Neden mor? Ha, kızartır, morartır gibi.
Ve bu sayfaları mor sayfaya bastık. Ve bunun üzerine hemen de böyle Z sayfalarını Zoro gibi yaptık.
Asla yapılamayacak kadar zor mu hocam?
Hayır, kesinlikle değil. Zaten Zoru Bankası'ndaki temel mantık aslında şuydu. Biz dedik ki ya konuyu hem çalışmak istiyoruz hem de birazcık seviyemizi arttırmak ve en yüksek netlere hedeflemek istiyoruz diyen öğrencilere yönelik yapalım dedik bu kitabı. Ve sonrasında bu fikir geldi aklımıza. Dedik ki sol tarafları normal yapalım dedik. Sağ tarafları da gerçekten zor yapalım dedik. Ve onları da mor sayfaya basalım dedik. Yapamadığımız her sorunun çözümünü de videolu bir şekilde zaten arkadaşlar izlesin. Dolayısıyla hiç kimse tamam zorlanabiliriz ama zorlandık yapamadık diye de üzülmeyelim diyerekten de bütün çözümleri videolu bir şekilde yaptık. Ve bu Zoru Bankası fikrine de dedik yani Zoro gibi tang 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 yapalım diye böyle güzel bir logo yaparaktan da Zoru demek aslında soru.
Zor o. Zoru zor soru mu demek hocam?
Aslında zoru da Z harfi değişerek, S harfi Z harfi değişerek birazcık daha zor soru manasına geliyor aslında. Ve dolayısıyla Zoru Bankası'ndaki bütün sorular, buradaki bütün dersler var bu arada bütün Zoru Bankası'nda. Türkçe dersimiz var, ondan sonra matematik dersimiz var. Bütün sorular aslında bizim seviyemizi en üst seviyeye çıkarmayı hedefleyen dersler. Zaten bizim bu kitaptaki temel mantığımız, felsefemiz de En üst seviyeye oynamak isteyen öğrencilerin yapması gereken bir kaynak olarak dizayn ettik bu kitabı. Dolayısıyla sen de gönül rahatlığıyla tüm derslerinde en başarılı sonuçları, yazılılarında en iyi sonuçları ve gerçekten de tüm derslerde en iyi netleri almak istiyorsan Zoru Bankası'nı rahatlıkla kullanırız.
Kaç soru var içinde hocam? Kaç sayfa?
Hemen onlara bakalım, o detaylarına bakalım seninle beraber. Bir kere sayfa sayısı iki yüz seksen sekiz sayfa, soru sayısı dokuz yüz yirmi dört tane soru ve yeni nesil sorular da var, dikkat etmesi istiyorum.
Oo.
Bazı sorular gerçekten bir sayfayı kaplayacak tarzda hazırlanmış bazı sorularımız var. Ve bu tarz sorularla birazcık daha kendimizi de tabii alıştırıyoruz biliyorsun. Z- e, peki zorluk seviyesine bakalım. Zaten adı üstünde, hiçbir şey söylemeye bile gerek yok. Bir kere üst seviye sorular içeriyor. Ama şunu da söylemek istiyorum. Hani kitabın sağ tarafındaki sorular tamam üst seviye olabilir ama sol tarafındaki sorularda da az birazcık da orta seviye sorular var. Ama kitap genel olarak üst seviye sorulardan oluşuyor diyebiliriz evladım benim. Tabii orta düzey sorularımızı da ihmal etmemek lazım. Bunlar bizim konuyu gerçekten öğrenip pekiştirip aklımızda kazıyabilmemiz için çok gerekli diyebiliriz. Peki geldik kitapla alakalı kaliteli ve öğretici sorular olduğunu söyledik. Seçici öğretici sorular. Aynı zamanda M E B kazanımlarına yüzde yüz uyumlu. Zaten bütün kaynaklarımızda olduğu gibi asla kazanımların dışına çıkmadık. Bak bu da çok önemli bir şey hatırlatmak istiyorum sana. Tamam dedik ki gerçekten zor hazırlayalım. Ama zor hazırlamayı istersek altıdan, yediden, sekizden sorarak da yapabilirdik.
Kazık ötesi.
Yani hiç bilmediğin konulardan sorarak da yapabilirdik. Ama biz şunu şu şekilde organize ettik. Dedik ki sadece sınıfımızın kazanımlarından, yani beşinci sınıfın kazanımlarından olsun, bunu asla geçmesini istedik. Dolayısıyla bu kazanımlara uygun bir şekilde ama birazcık seçici bir soru sistemiyle yaptık. Yoğun orta rahat programlar var kitabı bitireceğin. Ve peki bir önceki adımı ne aslında? Bir önceki adımı da aslında Dinamo set diyebiliriz. Dinamo soru bankaları. Fen var, İngilizce var, e, matematik var, sosyal var. Peki buradaki mantık ne aslında? Aslında bizim bütün kitaplarımız aslında bir seviyelendirmeye göre E, oluşturulmuş. İlk başta başlangıç kitaplarımız, sıfırdan kitaplarımız. Sonrasında ilerleyiş kitaplarımız, taktikli kitaplarımız, ilerleyiş kitaplarımız. Sonra özümseme kitapları, yani dinamo kitapları ve en sonunda da zoru bankaları geliyor. Zoru bankalarında artık birazcık zorlanma kitapları. Peki sonrasında bütün hepsini e, deneyebilmemiz için motivasyon denemelerimiz var. Onu da sana göstereceğim. Yani bir önceki adım buysa bir sonraki adım da dörtlü motivasyon deneme. Artık bütün konuları öğrendin. Bütün konuları bir tekrar et bakalım. Genel olarak bir tekrarlarla beraber hem bir yeni nesil beceri temelli sorularla hadi bakalım bu konuları öğren istedik. Hadi bakalım o zaman bu kitapların hepsine aslında kendine yakın olan Tonguç Kitapçısına ulaşabilirsin.
Nereden ulaşacağım?
Burada i butonunda linki var. Tıkladığın zaman il ve ilçeni seçtiğin zaman kendine yakın olan kitapçıdan gidip rahatlıkla ulaşabilirsin. Tonguç mağaza nokta com'dan da alabilirsin bu arada internetten online bir şekilde. O zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumları yolla. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Sağ olun hocam.